iki, üç. Heh, annemler duymasın. Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir aileyle geldim. Ee, doksan sekiz abone yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuzda ne olacak? Annemler bugün dün saat beşte uyudular. <clears throat> Ama oruç tutmadılar. Ay. Arkadaşlar işte bugün annemlerden gizli, ay sessiz konuşayım uyanacaklar. İşte annemlerden gizli bugün bir şeyler yapacağız. İşte beşte uyudular. Bize saat onda yatırdılar. Dediler ki çocuklar biz geç yatıracağız, saat on bire bire kadar uyuruz falan dediler. Şu an saat kaç? Benim telefonum yok. Şundan bakalım. <gasps> Saat yedi. Bakalım. Ay Lina uyuyor mu? Şöyle video içinde süslendim. Yüzüme kremimi de süreyim şöyle. Hı. Tamam, bekleyebilirim. Bence Nick biraz daha uyuyordur. Bekleye koyayım. Tamam arkadaşlar. Ee, bakacak mısınız kıyafet giyerken? Bence bakmayın. Dıt. Tamam, ben hazırlandım. Kafama da güzel bir şapkacık. Şunu mu taksam? Tamam, oldu. <clears throat> Lina. Ana, Lina uyanmış lan. Evet. Ne oldu? Oha. Şimdi bayağıdan beri video, uzun video çekmediğimiz için biraz konuşma yapalım. Yeni ailemizden ben Lina. Ben Nick. Annemiz, em, annemiz Sandra, babamız Mick, ay, Michael. Tamam. Şimdi siz diyeceksiniz avuç kadar çocuklar neden video çekiyor? Evet. Çekebiliriz biz. He, her neyse. Hmm. Evet, videonun amacını biliyorsun değil mi Lina? Biliyorum, biliyorum. Tamam. Annemlerden ne gizli yapalım şimdi? Bilmem. Yo, oha Lina. Oha, sen bu civcivi ne zaman soktun eve lan? Ehehehe. Ya ben e, annemlerden gizli koydum eve bunu. Çok tatlı. Hani annemler çok istedik de hayvan almadılar ya, o yüzden. Ya aklına bak ya, akla bak. Her neyse. Onu koy şimdi. Uyanır uyu uyatsın o. Tamam. Gel gidelim. Hadi.
Ay sen yüzün ne, ne sürdün öyle sulu sulu? Yüzünü mü yıkadın? Yok, krem sürdüm. Herhalde yüzüne kremi foşurdattın. Zırrt. Lina, ne yapıyorsun? Zırt yaptım. Video açık mı yoksa? Evet. Burayı görmediniz. Ben bu videonun burasını keserim. Hadi gelin. Arkadaşlar gerçekten annem odama girip bir şeyler deyip duruyor. Ödevlerini yap falan diyor. Ama ben biz ben etütte yaptığım için anne anlamıyor musun falan diyorum. O yüzden yani çok özür dilerim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kalk kardeşim. Şimdi sessiz olacağız. Gel kardeşim. Hık hık hık. Kardeşim şimdi mi hıçkıracak zaman buldum? Evet. <clears throat> Ben senin ağzını kapatıyorum ya, sen ağzını şey yap, böyle şey yap. Tamam. Nasıl yapayım? Kapat direkt sen ağzını. <clears throat> Tamam, kapattım. <clears throat> Sakın hıçkırma bak. Yoksa döverim seni. Dövemezsin. Sessiz sessiz sessiz. Ay bismillah. Tamam, sadece yön değiştirdi. Annemizin ağzı uyurken ne kadar komik, aynen. Gülüyor sanki. Hadi koş. Asansör sesim geldi her neyse. Arkadaşlar annem fark etti. Hadi inelim hemen. Arkadaşlar asansörde Lina'nın ağzını zar zor tuttum. Hırk hırk diye hıçkırıp duruyor. Ne yapayım ya? Ağzını şeyle kapattım. Geçti hıçkırığı. Tamam. Şunu dumanını kapat ya. Vıjır vıjır vıjır. Şimdi biz yemek yapacağız. Bakalım dolaba. Bizim boyumuz hiçbir şeye yetmeyecek. Sadece dondurmaya ama. Kardeşimiz bir şey unuttuk. Hani ben yediğimi kusuyorum ya. Bir şey olmaz ama ben kusmayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar zaten anlamışsınızdır. Lina'nın şu tüy gibi vücuduna baksanıza belli oluyor. Ya dalga geçme. Tamam. Ama sen bana yemekte yardım edeceksin. Artık kız alışmış, acıkmıyor bile. Evet. Bazenleri de sırf karnım doysun diye yiyorum, kusuyorum öyle.
Ne yapacağız şimdi? Annem bize verdiği noodle. Annem hiç izin vermiyor. Oraya koyuyor noodle'ları. Yapalım mı? Yapalım mı? Yapalım yapalım. Ben senin kafana çıkacağım şimdi. Ih. Aferin. Ay dur. Düştüm. Tamam, ağlamak yok. Tamam. Şuna çıkayım. Bir noodle. Attım. İki noodle. Onu elime aldım. Diğer noodle nerede? Dur ben şuraya girmiş çıkarayım. Tamam arkadaşlar, biz noodle'larımızı aldık. Umarım güzeldir tadı. Annemler bazen de yüzü böyle acılı oluyor. Tamam, şimdi sen benim kafama çık. Tamam. Şuradaki kapları. Ya kardeşim niye oradakiler alıyoruz biz? Hı, sen bunu, ben bunu. Hı. Bir de annemizin bize izin vermediği içecekleri alırız. Aynen. Kettle Bey, Kettle Bey. Ben Kettle Bey'i arıyorum. Bir şey diyeceğim ama kettle sıcak bir şey, ya elimizi yakarsak? Yok ne yakması. Kardeşim yeni stil buldum bak, gözlüğümü kafama taktım. Çok iyi. Her neyse. <clears throat> Şimdi bunu katalım. Su katılmıyor mu ya? Tamam. Şimdi bunu ısıtacağız kardeşim. O pişe koysun. Ben şunu koyayım. Noodle'larımızı ilk böyleyken açacağız kardeşim. Ben bir videoda gördüm. Şimdi sonra sıcak suyu alıyoruz. Fış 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 fış. Elimize gelmedi, o şükürler olsun. Gel, kaşıklar nerede bizim? Ha, ay, nasıl oturacağız? Hı. Tamam. Çatallarımı aldım. Ben kaşıklarımı Tamam. Şuraya koyayım. Üstünde biraz tuz dökeyim. Tamam. Hazır. Gel yiyelim.
Kardeşim hiç hayatımda bu kadar güzel bir şey görmedim. Ama kardeşim ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Yüzüm kıpkırmızı olmuş. Nick. Nasıl? Ağzım yanıyor. Su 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 su. Su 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 su. Oh. Oh, tamam. Yüzüm serinledi. Tamam kardeşim. Kardeşim, midem bulanıyor. Of, yine mi kusacaksın ya? Nasıl temizleyeceğiz biz etrafı? Şuraya kusayım artık. Tutamıyorum. Tamam dayan. Sana bir şey getireyim. Onun içine kus bari. Neye, neye kusacaksın? Tamam kardeşim dayan dayan dayan. Ha, tamam. Şu tabağımın içine kus. Ay kaşık alınmıyor. Kardeşim kustun mu ya? Anneme haber verelim mi? Hayır. Çok midem bulandı. Tamam tamam. Halledeceğiz. Ee, bez bez. Sen hala bezi mi düşünüyorsun? Çok midem bulandı. Bu ne ya? Çok çirkindi tadı. Of. Şurada mendili var. Tamam kardeşim ben siliyorum. Tamam sildim. Iy, bu ne be pis pis. Çok iğrendim. At hemen at at. Ellerimi yıkayayım. Fışır fışır fışır. Tamam. Kardeşim annem sana midem bulandığında ne yapıyordu? Sıcak su içiriyordu. Ama içiremiyordu. Yine kusuyordu. Beyaz kusuyordu. Tamam. Ne yapacağız biz sana ya? Eh, gel sıcak suyu duşa gir. Çünkü çok şey olmuş. Üstüm bayağı batmış. Evet evet hemen şunu giyeyim gireceğim. Gözlüğümü al. Kardeşim ben seni yıkayayım mı? Tamam.
Kendime de havlu alayım şuradan. Eh, tamam kardeşim. Ben de giydim üstümü. Şimdi seni yıkayacağım. Fışır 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 fışır. Of ya, üst, en güzel üstümün her yerine döküldü kusmuk. Tamam kardeşim, üzülme, hemen yıkayacağım seni. Annem ya ses, su seslerini duyarsa? Yine de açalım ya, temizlen iyice. Fışır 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 fışır. Of ya, bu fışır fışır su sesi nereden geliyor? O benim de uyku kalmadı artık, kalkayım. Ay, gözlüğüm nerede? Heh. Ya da bugün lensimi takayım de şimdi ona gerek yok. O ses nereden geliyor ya? Aşağıdan su sesleri geliyor. İneyim bari. Hem karnım gurulduyor. Ah. Ana ben buraya tabak mı koymuştum? Ay buralar niye kusmuk kokuyor ya? Yoksa Michael mı bir şeyler yedi de batırdı? Su sesi şuralardan geliyor. Siz ne yapıyorsunuz burada? Şimdi biz naneyi yemedik mi? Yedik bile. Oraları kim batırdı? Çabuk söyleyin. Anne biz video çekiyorduk da. Ee, evet anne, karnımız acıkmıştı. Ee, biz de noodle yedik. Benim mideme dokundu. Ben kustum salona. Nick sildi. Evet. Sonra üstü batmış. Biz de yıkanmaya girdik. Çocuklar, ben size sağlıklı şeyler yedirmeye çalışmıyor muyum? Ha? Bu gözlükler hem niye yerde? Bunlar çizilse ne olacak? Allah Allah. Sabah sabah insanı delirtiyorlar ya. Küçücük avuç avuç kadar çocuklar. Çekinlik ben yıkarım. Al üstünü giyin. Otur oraya oturduğun gibi. Zaten sabah sabah bir insanı uyutmadınız.
Tamam. Gel çık. Anne tamam, çok hızlı hareket ediyorsun, korkuyorum. Dur onu makineye. Dur şununla dur sen hala. Anne tamam, jet gibisin. Anne tamam, hızlı, her şeyi hızlı yapma. Anne ne oluyor gözlük? İkiniz de çok sinirliyim bugün. Oturun. Sen kıyafetini giymeye çık kardeşinle. Ben buraları temizleyeceğim. Uf ya. Uf. Burası da çok kötü kusmuk kokuyor. Ben bayram temizliği yapmıştım yeni ya. Uf. Kızmakta da pek haklı değildim. Çünkü biz de aile sorumluluğumuz var yani. Çocuklarımıza bakmamız gerek bizim de zaten. Ama biz öyle yapmadık. Kızarak hallettim olayı. Acaba kalpleri kırıldı mı? Her neyse. Belki kırılmıştır. Hmm. Bilgisayarımı alayım ya da almayayım ya. Üf. Kesin bana çok üzüldüler. Bana kızdıklar diye. Her neyse. Of ya. Annemiz kesin bizi sevmiyor. Bizle hiç ilgilenmiyor. Sadece yatıyor. Evet kardeşim. Kesin bizden nefret ediyor. Ay. Gel bari senin üstünü değiştirelim. Aynen. Hı. Ben de giysem. Kusmayı ben istemiyorum ki, midem yapıyor. Tamam, üzülme sen, biraz dinlen. Tamam. Her neyse, süt knordu pek midem bozmuyor. Ben de biraz yatacağım kardeşim. Tamam. Neyse. Ben de suyumu içeyim. Biraz şeye bakayım.
Of, bu oyun çok eğlenceli. Of, çok üzgünüm zaten. Şu camdan kendimi atacağım artık. Of. Bari halamı arayayım da o gelince anneme kızar. Alo halacığım, ne oldu? Bir tanem ne oldu? Hala, annem bana kustuğum için kızdı. Aa, neden? Ya biz kardeşimle çok acıkmıştık. Video çekiyorduk. Karnımız acıkmıştı. Ondan sonra biz de karnımız acıktığı için yemek yiyecektik. Ee, sonra biz de noodle bulduk. Yapabileceğimiz başka bir şey yoktu. Hani ben yemek yediğimde kusuyorum ya. O yüzden kustum. Kardeşimle duşa girmiştik. Onun da üstü batmıştı. Ona da gelmişti kusmuk. Kardeşim hemen silmişti. Duşa girmiştik. Öyle oldu işte. Oh, kimse benim küçük yeğenime bir şey diyemez. Hemen geliyorum alacağım. Ama limuzini nereye sokacağım ben? Her neyse bir şey olmaz alacağım. Ben hemen geliyorum. Yes, benim güzel halam be. Bye. Ding dong ding dong ding dong. Bye bye şoför bey. Ding dong ding dong ding dong ding dong. Ha, kimse benim yeğenime karşı çıkamaz. Ay, kimi bekliyorduk canım? Bilmiyorum. Gel açalım bari. Hı, tamam. Ay, Queen sen mi geldin? Evet. Canım kardeşin gelmiş. Hoş geldin abla. Ne oldu? Sen canım benim, sen yeğen, yeğeninle konuşabilir miyim ben? Tam üst katta odasındalar. Tamam. Bakayım neredeymiş benim yeğenlerim. Aa, hala sen mi geldin? Evet, ben e, Lina'nın yanına gidiyorum. Hala, annem bana kızdı. Tamam gel halacığım. Ay canım halam benim. Ha, gel balım benim. Balım balım balım. Gel bakalım İlk. Sana da mı kızdı anne? Evet hala. Tamam gelin bakalım. Sizin için hemen hazırlandım geldim. Bakalım annenizin yanına.
Aa. Sandra sen niye çocuklara kızıyorsun? Çocuk adı üstünde hasta. Ay çok özür dilerim. Ben de kızdım da zaten düşündüm. Ay çocukların kalbi kırılmış mıdır diye. Tamam. Özür dilerim çocuklar. Tamam anne. O zaman videomuz burada bitiyor. Görüşürüz.